Evet arkadaşlar, cifimizi de döktük. Şimdi yeni baştan bir sefer daha çektirelim. Böyle birkaç sefer devir yaptığımız zaman, çektirdiğimiz zaman zaten çok fazla bir su koyulmuyor. Çektirdiğimiz zaman içerisi otomatik olarak zaten pisliklerini çekmiş oluyor, temizlenmiş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten temizlendi ama biz yine de bir sefer daha cifli olarak sıcak suyumuzu dökelim. Zaten biz bunu ilk açtığımızda orası çok kirliydi. Yani bariz kokular meydana getiriyor. Bunun için biz bunu sökmeden hem kırmayalım dedik şeyi, aletin bu kısmını, hem de böyle temizce işimizi halledelim, bitirelim inşallah. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Cenab-ı Mevla cümlemizi, tüm İslam beldelerini, dünyadaki herkesi bu koronavirüsünden muhafaza eylesin. Bugünlerde mümkün olduğu kadar evden çıkmayalım, evde kalalım. Kendi sağlığımız için, çoluğumuzun çocuğumuzun sağlığı için dikkat edelim. Bir sefer daha çektirelim arkadaşlar. Zaten su beyazladı gayrı.
Evet arkadaşlar. Temizliğimizi tamamladık. Şimdi hiçbir şekilde kırmadan hem kokusu da kayboldu hem temizliği de temiz oldu. Temizliğimizi yapmış olduk. Şimdi şu tırnakları yerine de getirip makinemizi de toplayalım. Orada su haznesinde pislikler ufak tefek kalsa da zarar etmez. Bunun için telaş etmeyelim arkadaşlar. Şimdi vidalarımız var. Vidalarımızı da atalım. 3 tane. Evet arkadaşlar. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Temizliğimizi yaptık. Kırmaya gerek kalmadı. Yani onu oradan yan çevirip dışarı söküp de temizleyebiliriz ama hiç de gerek yok. Hatta bunu daha fazla şekilde suyu döküp kullanmadığımız diş fırçasıyla temizleyip de yapabiliriz ama hiç gerek olmuyor. Deterjanla, cifle, sıcak suyu koyduğumuz zaman zaten çözülüyor. Temizliğini makineyle de çektirdikten sonra zaten herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Sonrasında zaten yine bu olacak. Yani birkaç yıl içerisinde sürekli temizlenmesi gerekiyor. Onun için orayı kırmamıza da gerek yok. Yenisini almamıza da gerek yok. Bu şekilde temizliğini yapmış oluyoruz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Koronavirüsü nedeniyle de evlerimizde kalalım. Bizlerin ve sevdiklerimizin sağlığı için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.